Bu arada ODTÜ'de başörtülü öğrencilere yönelik çirkin saldırıyla ilgili üniversite yönetiminin inceleme başlattığı belirtildi. YÖK'ten de konuyla ilgili bir açıklama geldi. ODTÜ'nün inceleme başlattığını AK Parti İstanbul Milletvekili Bülent Turan duyurdu. AK Partili Turan Twitter'da ODTÜ rektörlüğüyle görüştüm. Başörtülü öğrenci kaydı konusunda kesinlikle sorun olmadığını, dünkü görüntülerin münferit olduğunu ve inceleme başlattıklarını, sonuca göre sebebiyet verenler hakkında yasal işlem başlatacaklarını ifade ettiler diye yazdı. Öte yandan Yükseköğretim Kurulu'ndan da konuyla ilgili bir açıklama geldi. YÖK Başkanı Profesör Doktor Gökhan Çetinsaya, üniversitelerde bu tür olayların yaşanmasına izin vermeyeceklerini belirtti. Başörtüsü taktığı için baskı gören öğrencilerin olduğu bu utanç tablosunu Türkiye'nin bir daha yaşamayacağını vurgulayan Çetinsaya, yapılanın doğrudan bir taciz ve öğrenim hakkına saldırı anlamına geldiğini kaydetti. Evet, bunlar artık görmek istemediğimiz görüntüler. Az önce haberimizde de dile getirdiğimiz gibi Türkiye artık başörtüsü sorununu aştı, ancak anlaşılan o ki bu konuda genelleme yapmak pek mümkün değil değerli izleyenler. Şimdi bu yaşananları değerlendireceğiz. Telefon hattımızda başörtüsü sorununun aşılması noktasında büyük çaba sarf eden bir isim var. Memur-Sen ve Eğitim-Bir-Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Gündoğdu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Tuğba Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Gündoğdu. Sizinle daha önce yaptığımız bir programımızda Eğitimciler Birliği Sendikası'nın çıkardığı Ödenmiş Bedeller isimli 3 ciltten oluşan bir kitap hediye etmiştiniz bana. O karanlık dönemde 28 Şubat döneminde başörtülü arkadaşlarımızın yaşadığı sorunlar vardı.
Evet, evet.
28 Şubat sayfası kapandı ama görünen o ki bunu hazmedemeyenler, hala ellerini kardeşlerimizin başörtüsünden çekememiş olanlar var. ODTÜ'de yaşananlara dair görüşlerinizi almak isterim efendim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. O kitabın ödenmiş bedellerin birincisi Hacettepe Tıp Fakültesinden atılan bir kızımızdı.
Hı hı.
Süreç kirli bir süreçti.
Evet.
Bugün 28 Şubat sürecinin kirli aktörleri mahkemede yargılanıyor ama ODTÜ'de 28 Şubat yeniden hortlatılmak isteniyor. Önce burada bir yönetim zaafı görüyorum. Yani bilimin, özgürlüklerin merkezi olması gereken üniversitelerde elbette gezi zekalılar da çıkacak, çapulcular da çıkacak. Dışarıdan birileri de oraya girebilir ama bu üniversitenin rektörü, rektör yardımcıları, yönetimleri ne yapar? Bu ODTÜ neden hep böyle çapulculuklarla anılır? Bunu parantez içerisinde bir hatırlatmakta fayda var.
Hı hı.
İkincisi, bu ülkede Demokrasi geliştikçe, ileri demokrasiye doğru adımlar atıldıkça, bilhassa referandumda derin devletin milletinden, milletin devletine geçiş sürecine doğru hızlı referandumla başlayan bu süreç hızlandıkça sanki toplum mühendisleri rahatsız oluyor. Burada da bir proje olabilir. Yani şeytanın gördüğü dediğini görecek olursak, şeytana çok kulak vermemek lazım ama şeytanın ne halt edeceğini dikkate almak lazım.
Evet.
Yani üniversitelerde, devlet dairesinde başörtü serbest olursa bunlar başörtülülere, başı açıklara baskı yaparlar, zulüm yaparlar diye bir paranoya vardı. Sanki ya siz başörtü serbest oldukça kimseye baskı yapmıyorsunuz. Ya, halbuki yapmanız lazımdı der gibi bir oyun hissediyorum burada. Bu provokatörlerin bu oyununa karşı da uyanık olmak lazım.
Sayın Gündoğdu, tam da bu noktada şunu sormak isterim. Anlaşılan o ki yeni eğitim öğretim yılı hayli hareketli başlayacak. ODTÜ'de yaşananlar gezi olaylarının devamı, üniversiteler de karışacak deniyor. Katılıyor musunuz buna?
Yani üniversiteleri de karıştırmak isteyen birileri mutlaka çıkacak. Çünkü Taksim projesini hatırlayın. İlk birkaç gün sağduyulu herkes, ya belediye başkanı niye bu ağaçlar konusuna el atmadın? Milyonlarca ağaç dikmişsiniz, bu ağaçlara niye özen göstermedin derken hepimiz sonra baktık ki mesele ağaç meselesi değilmiş.
Hı hı.
Şimdi mesele ağaç meselesi değil. Mesele eski alışkanlıklarını devam ettiremeyenler. 28 Şubat'tan, balyoz planından, ıslak imzadan, yakamozdan, ay ışığından, 12 Eylül darbesinden medet umanların iştahı devam ediyor. Dolayısıyla onlar eski kirli hayatına bu ülkeyi döndürmek istiyor. Onun için ortada bir oyun var. Zaten bu ülkede başı açık, başı örtülü kadınlarımız, kızlarımız arasında böyle bir sorun yok. ODTÜ dahil bütün üniversitelerde bunlar sarmaş dolaş birlikte okuyorlar. Ama Taksim'de mesine basılan projenin okullar açılırken üniversitelerde yeni bir ayağının deneneceği kesin. Ortaokul liselere daha önce liseli gençleri işte Kızılay'a yürüterek bazı okullardan bazı provokatörler içinde sendika yöneticilerinin de olduğu benzer şeyler denenebilir ama şunu herkes bilsin ki Türkiye'nin demokrasi yolculuğu geriye dönülmez bir yolculuktur. Millet artık 76 milyonun kardeşliğini öteki oluşturmadan dünya görüşü ne olursa olsun aynı gemide olduğunun bilincindedir. Bu gemi su alırsa hep birlikte zarar göreceğini görmektedir.
Evet.
İçimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak etme ya Rabbi duasını da bu millet çok iyi bilmektedir. Onun için başörtülü ya da başı açık sorun yok ama kafaların içinde takıntı olan kafayı başörtüden Saplantılı insanlar var.
Evet. Evet, evet.
Elbette buradan benim gelecek seneye sınava girecek gençlere bir çağrım olsun.
Lütfen.
ODTÜ gibi üniversitelere başı açık ya da kapalı özgürlükçü gençlerimiz oraya hazırlansınlar ki bu tür basiretsiz eğitim hakkını, öğretim hakkını gasp etme yetkisini kendisinde görecek çapulculara bilim yuvalarında yer kalmasın.
Evet.
Bu özgür gençler daha çok çalışarak bu üniversiteleri doldursunlar. Bunlara da çağrımız, kuklası olduğunuz oyun size de zarar verecek. Kuklalığı bırakın, derslerinize bakın. Başı açık ya da örtülü, muhafazakar ya da değil, laik ya da anti-laik, dünya görüşü ne olursa olsun şiddete prim vermeyin ve şiddete dönüşmeyen her düşünceye tahammül edin. Aksi takdirde kendi ayağınıza kurşun sıkmış olursunuz ki bu ülke için hayra alamet olmaz.
Evet. Peki Sayın Gündoğdu, çok teşekkür ediyorum efendim. Değerli yorumlarınız için iyi günler diliyorum efendim size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Değerli izleyenlerimiz, tam da bu konuyla ilgili